Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 19. hafta Spor Toto tahminleriyle sizlerle beraberim. Geçen hafta Spor Toto'yu 18. hafta Spor Toto sonuçlarını 3 kişi doğru tahmin ederek yaklaşık 870 bin liralık bir ikramiye kazandılar. 14 bilen ise
Çok heyecanlı.
yanlış hatırlamıyorsam 96 kişiydi. Onlar da 15.400 lira bir ikramiye kazandı. Kazanan arkadaşlara hayırlı günlerde harcamalarını diliyorum.
Siz gidip
Biz de geçen hafta 15 maçta 10 isabetli tahmin tutturduk.
yani siz diyorsunuz ki ben
Bu haftaya gelelim arkadaşlar. Bu hafta geçen haftaya nazaran daha zor bir bülten var.
ve beklentinin dışına orada ne yaparsın?
Ben bu hafta
Yani orada
devreder diye tahmin ediyorum. Hele o son 5 maç enteresan maçlar koymuşlar.
bir abartmaya girelim.
Ben yine analizlerini yaptım arkadaşlar. Yine hafta içi Türkiye Kupası oynayacak arkadaşlar, takımlar var. Bu takımları analizlerini ona göre Cuma günden yaparsınız arkadaşlar. İlk maçta Cuma günü olması lazım. Bu hafta Cuma'dan başlıyoruz.
Gördü bir altı tane
İlk maçımızda başlayalım arkadaşlar. Ben ilk maçı uzatmak istemiyorum. Ben de kapalı arkadaşlar ilk maç.
75-80 arası
Beşiktaş Galatasaray maçı. Ben de kapalı. Siz de yani 50 kuruş oynayanlar arkadaşlar 2 lira yapsın. 1 lira, 1,5 lira. Kapasın bu maçı.
Berardi sakat.
Kapanmasını istemiyorsan da ben Beşiktaş tarafına değil de Galatasaray tarafına 0-2 olarak düşünüyorum bu maçı. Ama normalde ben kapatacağım bu maçı arkadaşlar. İkinci maça geçmek istiyorum. İkinci maçımız Fenerbahçe MK Ankaragücü maçı. Ankaragücü bir kıpırdanma gerçekleştirmişti. Bilindiği üzere. Bu kıpırdanma tabi
Oraya koyabilir.
fazla etkili olamadı.
Çevirmek için
Fenerbahçe ise çıkışı devam ediyor.
seviyelerde
Ben Fenerbahçe'nin Ankaragücü'nü yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sürpriz olur mu? Neden olmasın? Ama ben kısıtlı bütçede oynayan biriyim. Sürpriz alınması gereken maç diye tahmin ediyorum. Ama ben de bu maç direkt Fenerbahçe arkadaşlar.
Biliyorsun
Antalya Trabzon maçına gelelim. Antalya Trabzon maçında ise benim tahminim Trabzon. Trabzon çıkışı devam ediyor. Ben bu ivmeyi devam ettireceğini düşünüyorum. Antalya da güzel bir takım. Onların da inişli çıkışlı bir performansı var. Ben burada Trabzon'a direkt 2 veriyorum arkadaşlar. Bütçesi olan 0 da işaretlesin. Evet, dördüncü maçımız Başakşehir Sivas maçı. İşte bu maç da kapanacak bir maç. Ama bütçesi olmayan, yani ben gibi mecburen tek seçenek ya da çift seçenek işaretlemek zorunda kalıyor. Kapattığımız zaman da aşağı indiğimizde yine birkaç kapanacak maçları söyleyeceğim size. Tehlikeli maçlar bunlar. Yalnız ben Başakşehir'in Sivas'ı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. En kötü ihtimal beraber biter bu maç. Ama ben tek tercih olarak Başakşehir'i işaretledim arkadaşlar. Evet, Gençler Birliği Fatih Karagümrük maçına gelelim. Fatih Karagümrük bu ligi domine eden takımların başında geliyor. Yaptıkları transferlerle kendilerinden gerçekten söz ettirmeye devam ediyorlar. Gençler Birliği ise yine Ankaragücü gibi çıkışı bir nebze arttı. Yalnız büyük takımlara denk gelince geçen hafta mesela Galatasaray'dan 6 gol yediler. Bu da onları moralmen düşürmüştür diye tahmin ediyorum. Karagümrük geçen hafta zor bir zeminde Konyaspor'u 2-1'lik skorla eledi. Hatta benim ilimde Kocaeli'de oynandı maç. Kocaeli'nin stadında. Ben Fatih Karagümrük'ün yine Gençler Birliği'ni yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. En kötü ihtimal beraber biter maç. Ama ilk tercihiniz Karagümrük olsun. Konya Göztepe maçına gelecek olursak arkadaşlar, Konya geçen hafta yine Fatih Karagümrük'le oynadı. Deplasman diye tabir ediyoruz artık. Karagümrük'ün kendi bir stadı yok. Adamlar yıllar önce Beşiktaş'ın da sorunu gibi stadı olmadığı için farklı farklı şehirlerde, farklı farklı ilçelerde oynayabiliyorlar ya da şehirlerde. Konya Fatih Karagümrük'e 2-1 yenilmişti. Ama Konya'nın Göztepe'ye nazaran daha güzel bir kadrosu var arkadaşlar. Ben burada Konya'nın Göztepe'yi yeneceğini düşünüyorum. Göztepe'de düşüş devam ediyor. Bu ne zamana kadar devam eder bilmiyorum ama yine haftanın bende 1 olan maçlarından biri. Yine bütçesi olan bunu 0'ı da alsın arkadaşlar. 1-0 arası gider bu maç. 2 olmaz. Evet, Gaziantep Kayseri maçı arkadaşlar. Sumudica maalesef Antep'ten ayrıldı. Sansasyonel şekilde takımı aldı götürdü bir yerlere. Takımı yaklaşık 12-13 haftadan beri yenilmiyordu. Ama bu yenilgi Sivas karşısında geçen hafta son buldu. Ben burada geçen hafta Sivas'ın yenmeyeceğini düşünüyordum. Antep'e vermiştim. Ama Sivas'ın ilk golüne bakılırsa yayıncı kuruluş beIN Spor, ben maçı bizzat izledim.
Ne VAR'a gitti, ne pozisyonu tekrar gösterdi. Offside mi foul mu? Ama bence ilk etapta foul vardı. Antep'i orada yediler arkadaşlar. Ben Antep'in yenileceğini düşünmüyordum. Ama Sumudica gitti. Şimdi Antep'in düşüşü devam edecek diye tahmin ediyorum. Bu ters de tepebilir. Daha çıkış devam da edebilir. Toparlanabilirler ama ben burada iki tercihini işaretleyeceğim arkadaşlar. Bütçesi olan bu maçı kapasın arkadaşlar. Bu maç değişik. Yani bu hafta patlayacak maçlar bu aralardaki maçlar. Mesela burada çok enteresan bir maç bu. Ben burada Kayseri'ye verdim arkadaşlar. Kayseri'nin son iki maçını galip geldi. Ben burada Antep'in bu şekilde içeride bir sıkıntıları var Antep'in yönetimsel olarak. Ben burada Kayseri'ye şans tanıyorum. Yine ters tepebilir. Bu maçı 1-2 oynayan arkadaşlar, 0 bitmez maç. Evet, Denizli Hatay maçına gelelim arkadaşlar. Hatay geçen hafta
Alessandro, Cuadrado, Morata,
Beşiktaş'la 2-2 berabere kaldı. Mupenza gollerine devam ediyor. Performansı bu şekilde devam ederse arkadaşlar Mupenza'yı zaten sene sonu ya da aralarda bir yerlerde alırlar diye düşünüyorum. Hatay iyi gidiyor. Denizli'de geçen hafta galip geldi. Ben burada Hatay'a şans tanıyorum arkadaşlar. Bu maç en kötü ihtimal 0 biter ama Denizli tarafına dönmez diye tahmin ediyorum. Eğer yine katakulli olmazsa arkadaşlar. Artık lig öyle bir oldu ki sadece bu lig için söylemiyorum. Yani Spor Toto olsun, İddia olsun, Milli Piyango olsun, bütün oyunlar, şans oyunları artık bir kumara döndü. Gerçi kumar hala da ama işte daha da böyle oynuyorlar maçlarla, insanın her zaman söylüyorum cebindeki 3-5 kuruşu göz dikiyorlar. Yani normal şartlarda bitmiyor arkadaşlar. Geçen hafta Antep maçına gerçekten çok üzüldüm. Sivas'ın o golünde faul var. Ama ne offside çizgisini gösterdiler, ne faulü gösterdiler, ne VAR'a gittiler. Adam hemen golü verdi gitti. Yani sıkıntılı arkadaşlar ya. Yani oynamayacağım diyorum. Lanet olsun. Yine o 3-5 liralık mecbur oynuyoruz yani. O da şeyimizi tatmin edelim diye. Bir kötü alışkanlığımız bu var zaten. Neyse arkadaşlar, yine kuponumuza devam ediyoruz. Denizli Hatay maçında ben Hatay'a veriyorum. Bütçesi olan sıfırı da işaretlesin arkadaşlar. Evet, Yeni Malatya Rize maçında ise Yeni Malatya uzun zamandan beri galip gelemiyor. Ben burada Rize'yi yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Fazla yoruma gerek yok. Ben burada Yeni Malatya'nın banko olduğunu söylüyorum. Kasımpaşa Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Kasımpaşa geçen hafta 10 kişi kalmasına rağmen Alanyaspor deplasmanında 2-1 gibi bir skorla yendi. Erzurum ise şanssızlık da diyebiliriz buna. Yaklaşık ilk yarıda 3 topçusu sakatlık nedeniyle dışarı çıktı. Yerini diğer oyunculara bıraktı. Ben burada Erzurum'un maalesef ki Kasımpaşa karşısında bir direnç göstereceğini sanmıyorum. Kasımpaşa rahat bir galibiyet alır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. En kötü ihtimal 0 olur arkadaşlar bu maç. O da haftanın sürprizi olur zaten. Wolfsburg Leipzig maçına gelelim arkadaşlar. Wolfsburg geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam Bayer Leverkusen'le 2-2 berabere kaldı. Leipzig de Dortmund'a 3-1 yenildi arkadaşlar. Ben burada Leipzig'in galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. En kötü ihtimal 0 biter. Wolfsburg Leipzig'i yenemez diye tahmin ediyorum. İlk tercihim Leipzig arkadaşlar. Evet, Liverpool Manchester United maçına gelelim arkadaşlar. Ben burada Manchester United ve 0 tercihini işaretleyeceğim arkadaşlar. Evet, City Crystal Palace maçına gelelim. City Crystal Palace maçında ise ben City'nin rahat galibiyet alacağını düşünüyorum. Ya da iddiada bu maç altta bitebilir arkadaşlar. 1-0, 2-0. Yani dikkat edin maça. İddiacılar bu maçı üst oynamasın. Bu maç iddiada 3.5 gol altı bankodur. 2.5 gol altına da girebilirsiniz. Sürpriz olur o da. Ama ben 3.5 gol altı iddiada City banko. Spor Toto'da ise Manchester City 1 olarak işaretliyorum arkadaşlar. Sürpriz aranması gereken maçlardan yine biri. Lazio Roma maçına gelelim arkadaşlar. Lazio Roma maçında ise ben Lazio galibiyetini işaretleyeceğim arkadaşlar. İkinci ihtimalim de 2 arkadaşlar. 0 bitmez maç. Lazio Roma maçı 0 bitmez. 1-2 oynayacağım ben. Inter Juventus maçına gelelim arkadaşlar. Ben Juventus'un çıkışının devam edeceğini düşünüyorum. Inter'i de deplasmanda yeneceği kanaatindeyim. Son maçım olarak Inter Juventus maçını 2 olarak işaretledim arkadaşlar. Bu şekilde 3 lira yapıyor. Ben burada çifte oynayacağım maçı söyleyeceğim arkadaşlar size. Denizli Hatay maçında 1-2. 6 lira yaptı. Başakşehir Sivas maçında 0'ı da işaretleyeceğim arkadaşlar. Konya Göztepe'yi de 0'ı da işaretleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde 24 lira yapıyor. Benim bu şekilde kuponum.
Bu hafta da sizler için Spor Toto bültenini değerlendirdim. Arkadaşlar geçen hafta 10 bildik. Ondan önceki hafta da 10 bildik. Yani size destek olmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenip bana yorum atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Elimden geldiğince size destek olmaya çalışıyorum. Sizlerin de bana destek olmasını en içten dileklerimi diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları, hayırlı haftalar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.